Ulan lanet olsun. İnsan bir haber verir. Operasyon tamam mı? Ne oldu? Ne bitti? Devrimci ahlaktan nasibini almamış insanlar topluluğu. Ne yapıyorsun Çetin?
Devrimci bilincimi tazeliyorum başkanım.
Devrimi telefonda oynadığı kumara alet etme. Emperyalizm her tarafı kuşatmış kardeşim.
Başkan, dua et de Cavit ölmüş olsun ha.
Emperyalizm dedik ya, hemen aradan feodalizmi sıkıştır. Ulan dua edeceğimize gidip Akarsu Cavit'i biz öldürelim. Kozmos'u niye yoralım?
Ee, İnşallah ölmüştür.
Ulan köydeki koca karılar bile hayata senden daha pozitif bakıyor.
Enalet okuyan sensin Muro.
Ulan ben olumlu manada lanet okuyorum. Sen hep olumsuz, hep olumsuz.
Ya e, iyi o zaman inşallah ölmemiştir.
Başkanım bu sefer biteriz.
Ulan ben yeni örgütün merkez yürütme komitesini oluşturayım. O zaman biriniz bu ettiğiniz laflardan birini edin. Bak nasıl hain ilan edip kafanıza sıkıyorum. Gülme sen de. Başkanım ya Alemdar Polat öldüyse? Vay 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 vay. Ulan lanet olsun sizin içinizdeki negatif koca karıya ve size verdiğim teorik devrim derslerine. Ulan bir çözümleme ancak bu kadar yanlış yapılır. Bravo. Bravo. Bravo.
Ya başkan, senin o deden neydi ha? Tam bir fenomendi yemin ediyorum ha. Ya Muro ne diyordu sana?
Ulan şimdi Kosmos rahmet eylesin. Nereden geldi aklına? Ulan ne adamdı be. Miro, Miro. Sen de adam olmaz lan. Direkt nerede? <laughs> Ulan Şemo. Vay be.
Bunlar kiminle oyun oynadıklarını bilmiyorlar Bedri. Hepsinin ayrı ayrı akıllarını başından alacağım. O patronuna da git söyle. Ya sözünün arkasında duracak ya da...
Cavit Bey, patronuma bir sözünüz varsa siz söyleyeceksiniz. Beni aracı olarak kullanmayacaksınız.
Allah gecenizi hayır eylesin Elvan yenge hanım. Neden odada değilsiniz?
Halil İbrahim Bey çok sinirli. Yanında istemedi beni.
Hayır olsun inşallah. Niye sinirli?
Bilmiyorum. Bana söylemedi.
Hay Allah. Ben şimdi bunun cevabını öğrenmezsem uyuyamam.
La ne var Hüsnü?
Huzur var, mutluluk var, az da olsa sağlık var. Bir de Allah bağışlasın çok güzel bir eş ve yolda olan bir evladınız var. Daha ne olsun?
La bunlardan sana ne?
Ee, niye sinirlisiniz bütün bunlara sahip olduğunuz halde? Onu merak ettim.
O senin adamın var ya, eşkıya Muro.
Henüz benim adamım olmadı ama olacak. Çalıştırıp eğitiyorum kendisini.
La o benim ayağıma dolanıp duruyor. Çiyan gibi kafasını ezeceğim. Git bunu ona söyle.
E sen de başından büyük işlere girme Cavit. Ne işin var lokantalarda, restoranlarda?
Zeki Halo'yu vuracaktı. İş Muro'nun üstüne kalacaktı.
Bir daha kendi başına plan plan yapma. Ben Polat'ı halledeceğim. Onun devletle bağını yavaş yavaş koparıyorum. Elbet sinirlerine hakim olamaz, birilerine bir kurşun sıkar. O kurşuna sen hedef olma yeter Cavit'im.
Sen hiç utanmıyor musun? Senin hiç mi büyüklerine saygın yok? Sen hiç aile terbiyesi almadın mı?
Lan deli sabah sabah delirtme adamı, ne diyorsun sen?
Senin içindeki o nalet olası insan sevgisini herkesin görmesin bekleme. Hele Halil İbrahim Bey yaptıklarından sonra hiç bekleme.
Hayda.
Ya başkan yine ne yaptın ha? Ya iki dakika uyusak bir rahat durmayıp ortalığı karıştırıyorsun ha.
Lan ben kimseye bir şey yapmadım. Hele bir ayağı mezarda feodal buna hiçbir şey yapmadım.
Ben bilmem. Ama Halil İbrahim Kapar Beyefendinin sakın gözüne gözükme. Ki bana nerede olduğunu sorarsa hemen söylerim.
Niye söylüyorsun Hüsnü abi? O kadar yemiş içmişliğimiz var, hukukumuz var.
O feodal bunak beni tehdit mi etti?
Tehdit değil. Senin dilinle çözümleme yaptı. Yani dertleşti. Çok iyi çocuk. Ama bana yanlış yaparsa kafasını çiyan gibi ezerim dedi.
Alemdar Polat nerede?
Yok.
Ne zaman gelir?
Ne yapacaksın?
Batak oynayacağım. Burada birbirimize sorgu teknikleri uygulamayalım. Açık konuş hey Abdül. Alemdar Polat nerede ve ne zaman gelecek?
Bugün gelmeyecek.
O zaman ona de ki adamlarına sahip çıksın. Ben karşıma hiçbir feodali geçirtip onun bunak tehditlerini dinlemem.
Kimden bahsediyorsun sen?
Halo. Kapar Halil İbrahim Bey.
Eskinin uyuşturucu kompradör işbirlikçi emperyalist uşağı benim karşıma geçip beni tehdit etmeden önce kendi geçmişiyle yüzleşsin. Halkına hesap versin. Yoksa ben halkım adına hesabı sorar, onu dilim dilim doğrarım.